Beyler yemin ediyorum bir bug oldu. Oyuna girerken yani. Bak yine bug var. Durduk yere maça attı beni. Hani şu an öyle başlatıyorum oyunu. Abi ne oluyor lan? Allah Allah. Oyuna girdim direkt maça attı. Ondan sonra abi şu havai fişekçiyi ortadan bırakalım. Yani giriş konuşması falan yapamadım bir. Abicim sen de nasıl deste oynuyorsun ya? Şunu bir yık bari prens. Yıkmamak için direndi orada prens onu. Lan bu ne abicim, adamdaki desteğe bak. La oklar attığım gibi git. İnternet de çekiyor bu arada. dört diş falan çekiyor herhalde. üç dört diş. Lan adamda hem barbarlar hem elit barbarlar var. Attığım kart da istediğim gibi gitmiyor. Kaybedersem iyi söverim. Tam şuraya hemen bir prens. Lan bazı kartları atınca niye internet çekmiyor onu anlayamadım ben. Fişekçi birazcık canlarını indir. Tamam, iki x'e de girdik. Elektro çabuk dön abicim. Mega atlar mısın oraya? Yok, atlamazsın. Tamam, şu an interneti iyi. Neyse havai fişekçiyi atalım. Havai fişekçi indir kızım. Adamsın. Tamam, aldık orayı. Şöyle bir mega. Bravo diyor. Tabi diyeceğim. Şöyle bir elektro. Elektro çabuk in. Şöyle bir mini pekka. Şöyle bir dondurma. Zaten maçı almışız bu arada.
Yani videoya başta, hani daha doğrusu videoya başlar başlamaz değil. Hesaba girer girmez maça attı beni. Onu anlayamadım ben. Tamamdır, şöyle bir tane daha atalım. Sabah da zaten atmıştım. Duble G R C Espenalos yazıyor. Şöyle sol arkadan bir megayla iki nokta altı mı oynuyorsun lan? Topçu kule birliği var. Allah kahretmesin. iki nokta altı oynuyor herhalde. Vallahi iki nokta altı oynuyor. Hadi be oğlum, şuraya dalın ya. Şöyle bir öfke. Seri. Serisinden. Mini P K döşe. Tamam, yine bir tane vurursun. Tamam. Şimdi iksir biriktirmeye çalışacağız da. Bunun kartları hızlı dönüyor zaten. İksir ortalaması düşük. O zaman biz şöyle bir şey yapalım. Soldan bir elektro mu atsam? Tamam, soldan bir elektro atalım. O da soldan geliyor. Elektro bir işe yaramayacak bu maçta zaten. Bir tehdit olur diye atmıştım. Şimdi adam var ya, iki x'e girdiğimizde Mega gözünü seveyim hızlı at oğlum. Şöyle bir mini Pekka. Seri ol. Şöyle bir havai fişekçi atsam. Tamam, güzel. Bu destede oklar var mıydı lan? Alev topu vardı benim bildiğim. Neyse, okların olması daha iyi. Şöyle yakından atalım Mega'yı. Sağdan da gelebilir gerçi. Sağdan gelirse diye mini Pekka elimizde tutalım. Şöyle bir dondurma. Öfkeli. Gerçi Mega alan hasar vuracak. Hadi be oğlum ya. Bir tane daha Mega. Şöyle havai fişekçi. Serisinden alalım hemen orayı. Tamam. İkinci maçı da kazandık.
Şöyle altı bin altın vermiş. Şunu bir açalım. üç yıldız. Tamam, bunu verdi. Yine üç yıldız. Altın verdi. Tamam, bir maç daha atalım. Nes His geldi karşımıza. Tam sol arkadan bir mega. Bu sağ arkadan her şeyi yığacağım demektir. Solda cehennem kulesi veya cehennem ejderhası varsa onunla tutar zaten. Yapacak bir şey yok. Buna prensi atacağız yoksa fazla vurur bu. Ha, biliyordum başıma bunun geleceğini ya. Çünkü birisi daha geçen böyle gelmişti. Aha ulan geçenki desteği oynuyor bu gavatta. Yine Pekka bir vuruş daha al. E ben ne yapacağım şimdi? Oğlum attığım gibi git ya. Yok abi, sol tarafı verdik. Adamın oynadığı desteğe bak. İksir golemle her deste var ya. Ana kule gidiyor. Tamam, bir tane de prens atalım. Prens şarjlan oğlum. Şuraya bir tane havai fişekçi atalım. Lan ne oluyor? Tamam, çok güzel. Mini Pekka. Seri ol oğlum. Tamam. Ama ana kule neredeyse gitti. Atak kartı evet şeydi. İksir golemi. Tamam, şöyle bir mega ile çıkalım. Ama maçı kaybetmiş olabiliriz. Elektro büyücü de atalım. Lan oğlum niye gitmiyorsun lan? İnternet var bu arada ya. Tamam, şöyle bir mega.
Tamam, şöyle bir havai fişekçi atalım. Şuraya bir elektro büyücü. Tamam, interneti zorlasa da oyun bir şekilde aldık. Bir internet gidiyor, bir adam gay çıkıyor. O deste neydi öyle ya? Ana kuleyi de az daha kaybediyorduk zaten. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açıp bir de like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.